Sorumsuz kullanamaz. Bakın mesela bir kimse, Allah Resulü'nün değerlendirmesini söylüyorum. Bir denizin kenarında yahut akıp giden bir nehirin, gürül gürül akıp giden bir akarsu, nehir diyelim, nehirin kenarında veya denizin kenarında abdest alırken dahi, biliyorsunuz meseleyi, konunun içinde olduğu için söylüyorum. Akıp giden bir nehirin ve bir denizin kenarında abdest alırken dahi, bakınız, Allah Resulü'nün koyduğu ölçü bu. O suyu abdest alırken o suyu öyle kullanacaksınız ki, ölçünüz şu olacak ki diyor Resulullah, sanki damla suyun bulunmadığı bir çöldesiniz, suyunuz mahdut, suyunuz sınırlı, o suyu harcadığınız zaman susuz kalacak ve perişan olacakmışsınız gibi nehirden abdest almanız lazım. Lüzumundan fazla akar suyun kenarında, denizin kenarında bile abdest alırken diyor Resulullah, lüzumundan fazla suyu kullanan haram işlemiştir, cehennemliktir. Hiç şakası yok. Öyle ölçülü hareket edeceksin ki, nehir kenarında olsan bile sanki susuz bir çölde sınırlı bir suyu kullanıyormuşsun gibi hareket edeceksin. Sorumsuz kullanmak mümkün değil. İmam Gazali Hazretleri İhya kitabının Kitabul Ekli ve Şürb bahsinde konuya geniş yer vermiş. Oranın tamamını anlatmak mümkün değil. Kısa bir bahis arz edeyim. Diyor ki, bir Müslümanın hiçbir günahı olmasa, bakınız, hiç maşallah Müslüman müttaki, çok korunan, sakınan, hiçbir günahı olmasa, başka hiçbir kusuru olmasa, gerek musluktan, gerekse su kabından, lüzumsuz yere, boş yere, israf olarak akıttığı suyun hesabını vermek için çekileceği hesabın dehşetinden cehenneme uğramadan cennete giremeyecektir diyor. Boşa akıttığı suyun hesabını. Hatta mesela bazı evlerde benim aklıma şu geliyor. Bazı evlerde o musluğun, suyun aktığı musluğun içinde biliyorsunuz conta var. Conta, lastik veya plastikten contalar var. O contalar aşınıyor, eziliyor, artık kullanılmaz hale geliyor. Musluktan su damla damla akıp boşa gidiyor.
Hemen o contayı değiştirip suyun akmasını önlemek lazım, boşa akmasını. Boşa akmasını. Aklıma bu geldi. Tabii o zaman belki bunlar yoktu Gazali söylediği zaman. Şimdi öyle kullanmadığı, bakım yapmadığı musluktan, contası gevşemiş veya eskimiş bir musluktan eğer damla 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 su boşa akıp gidiyorsa, o evin sahibi o damlayan, boşa akan suyların damlalarından vallahi mesuldür, Allah'a hesap vermeden cennete gidemeyecektir. Sorumsuz kullanamazsınız. Suyu sorumsuz kullanamazsınız. Havayı sorumsuz kullanamazsınız, kirletemezsiniz. Geçen